Evet arkadaşlar. Bugün Technoblade'in mezarını yapacağız. Biliyorsunuz ki Teknoblade öldü ya. Mezarını yapalım. Yani Teknoblade ben bu kanalı açmadan önce öldü. Yani o bayağıdır ölmüş. Neyse, malzemeleri alacağım. Mezarını yapalım şuraya. Malzemelerimizi alalım. Evet, malzeme. Malzeme. Tamam, kırık taş. Şunları buraya bırakalım. Şunu bırakalım. Onun mezarı üstünde altın olacak. Çünkü domuz ve taş takıyor. Onun için mezar öyle olacak. Mezarını nereye yapsak? Şurası olur tamam. Kırık taş, evet burada. Evet, mezar buraya. Hemen mezarını yapalım. Teknoblade ne zaman ölmüştü? Neyse, hemen bir şey alacağım. Nerede? Bir şey var. Ha, kürek, evet. Kürek alacağım. Küreğimizi alalım. Şimdi evet, yapacağız. Ne alacaktık? Kürek. Bir dakika ya. Altın yapabiliriz. Bir sürü altınım var. Nerede ya? Şuradan böyle şöyle, sonra da altın, tamam. Evet, mezarı yapmaya başlayalım. Buraya şarkı ekleyeceğim. Üstüne de havalı bir şey yapacağım.
Ender kemikleriyle. Yaptım. Bitti. Mezar bitti. Şimdi bir tahta alıp cam ve burayı biraz süslendireceğim. Bu arada neydi ya? Teknoblet öldüğünde nedense ATC neydi ya, bir tane televizyon dizisi vardı. İşte o haberler vardı. Şu orada öldüğünü söylediler. Tabi orada daha yeni öğreniyordum. Haberleri nereden baktım? Babamdan baktım. Evet, şimdi mezar bitti. Şimdi üstüne de Technoblade'in adını ne zaman ölmüştü? Neyse yazı yazmayayım. Sadece adını yazalım. Şimdi tahtadan bir şey yapacağız. Oğlum iyi adamdı be. Hep izliyordum. Havalı, havalı mamalı yapacağım. Mezarı havalı mamalı oldu. Evet. Evet. No. No blade. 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 Aa bitti. Tamam. Şimdi burayı biraz süslendirelim. Aa bir dakika. Şuralara aga be yazacağım. A G B Aga B. Şuraya da aga be yazalım.
A, G, B. Yaptım. Şimdi başka ne lazım? Aha çiçek. Çiçek bulmam lazım. Aha çiçek. Mezarı çok güzel olacak. Çiçekler toplandım. Şimdi mezarlar çamurlu, bir dakika. Köklenmiş toprakla yapılır. Evet, şimdi köklenmiş toprak bulacağız. Ya bir şey söyleyeceğim ya. Benim şeyimde var mıydı sandığımda? Kontrol edeyim. Bir dakika, köklenmiş toprak nasıl yapılır ona bakalım. Neyse ben bir yerden bulayım. Evet arkadaşlar, 20 tane buldum. Şimdi bu bize yeter. Üstünde çiçekleri falan koyacağız. İçine ne koyalım? İç olmasın. Kanka. Allah rahmet eylesin. Güzel be. Tamam, üstüne. Bir de başka ne yapsak arkadaşlar? Aha. O bir domuz adam olduğu için altın. Her yerine altın koyacağım. O bir domuz adam çünkü. Minecraft'ta karakteri domuz adam olduğu için öyle yapacağım. Hı. Mezar bitsin mi? Şuralarda koysam çok güzel oldu. Şimdi ana yüzü yaptık. Kanser olan Teknoblet. Allah rahmet eylesin tekrar. Görüşürüz Teknoblet. Görüşürüz.
Bu arada kardeşim mezarını yapmayı söyledi. Sabah mezarını yapacağım dedi. Bana hatırlattı sağ olsun. Kardeşim. Evet. Zombiler de orada Allah rahmet eylesin demek için geliyor. Gelin gelin, mezar orada. Zombiler orada mezara. Gelin sizi götüreyim mezara. Mezara götüreyim sizi. Yanmayın yanmayın, mezar burada burada. Sizi koruyor. Gelin gelin, mezar burada. Allah rahmet eylesin de.
Allah rahmet eylesin.
İşte. Şimdi öl. Lan sihirle öldürdüm. Domuz. Teknoblet öldü. Yani senin karakterin öldü. Evet, üstüne de. Evet, oraya da domuz olan şey koyalım. Hepsini koyuyorum. Aa, bir dakika bir dakika. Mezarı nasıl yapacağımı biliyorum. Creeper patlamasın lütfen. Mezarı zar zor yaptım. Buraya bir tabut yapacağım. Tabutu yapmaya başlayalım. Evet, yapıyorum. Tamam. Tabut da tamam. Yağmur yağsın. Üzücü bir şey olur. Evet. Artık gömme zamanı. Evet, herkes çiçeğini atsın. İyi adamdı. Lan kalkanı çıkararak uyuyayım bari. Oo, nem nem.